Herkese merhaba. Bugün mutfağımızın baş köşesinde duran o altın rengi kavanoza yani bala biraz daha yakından bakacağız. Ama durun, bu bildiğiniz bal hikayelerinden değil. Çünkü işin içinde sandığımızdan çok daha fazlası var. İşte asıl soru bu. Son zamanlarda neyin gerçek, neyin sahte olduğunu anlamak o kadar zorlaştı ki. Kahvaltılarımızın o vazgeçilmez tadı, o altın sıvı acaba gerçekten saf mı? Gelin bugün bu gizemin peşine birlikte düşelim. Peki nereden başlayacağız? Aslında işin sırrı çok basit. Sahtesini yakalamak için önce gerçeğinin ne kadar inanılmaz bir şey olduğunu anlamamız gerekiyor. Gelin önce doğanın bu şaheserini bir tanıyalım, sonra taklitlerini ayırt etmek inanın çocuk oyuncağı olacak. Sahtekarları bir kenara bırakalım ve önce işin ustalarına, yani arılara bakalım. Onların bu inanılmaz üretim sürecini, bu doğal simyayı bir anladığımızda gerçek balın neden bu kadar değerli olduğunu da çok daha iyi anlayacağız. Bakın bu süreç gerçekten akıl almaz. Her şey tek bir arının binlerce çiçeği tek tek gezmesiyle başlıyor. Düşünün, binlerce çiçek. Sonra o topladığı nektarı kovana getiriyor ve adeta bir takım oyunu başlıyor. Nektarı ağızdan ağza birbirlerine aktarıyorlar ve her seferinde hem kendi enzimlerini ekleyip şekeri dönüştürüyorlar hem de su oranını düşürüyorlar. En sonunda da peteklere doldurup kanatlarını saniyede yüzlerce kez çırparak o fazla suyu buharlaştırıyorlar. Yani resmen minicik bir fabrika gibiler. Şimdi gelelim bal hakkındaki en büyük efsaneye. Hani o hepimizin korktuğu, balım bozuldu galiba dediğimiz o meşhur şekerlenme, yani kristalleşme meselesine. Hadi gelin bu efsaneyi bir çürüteyim. Eminim sizin de başınıza gelmiştir. Kavanozu bir açarsınız, dibi katılaşmış, pütür pütür olmuş, hemen aklımıza ne geliyor? Eyvah, bu bal sahte mi yoksa bozuldu mu? Ama durun, cevap sizi gerçekten çok şaşırtabilir. Aslında olan biten şey tamamen doğal ve bilimsel bir süreç. Şöyle düşünün, balın içinde doğal olarak iki tür şeker var. Glikoz ve fruktoz. İşte bu şekerlerden glikoz özellikle hava biraz soğuduğunda yavaş yavaş katılaşmaya başlıyor. Tıpkı suyun donup buz olması gibi. Yani bu bir bozulma değil, balın doğasının bir gereği. Ve işte gecenin bombası. O bizim bozuldu diye korktuğumuz kristalleşme aslında balın bize ben gerçeğim, ben hamım ve işlenmedim deme şekli. Çünkü sahtekarlar ne yapıyor? Bal hep sıvı kalsın, hiç şekerlenmesin diye içine mısır şurubu gibi şeyler katıyorlar ya da yüksek sıcaklıkta pastörize edip içindeki bütün faydalı enzimleri, polenleri öldürüyorlar. Yani anlayacağınız kristalleşme düşmanımız değil, dostumuzdur. İyi de bu sahtekarlık sorunu neden bu kadar yaygınlaştı? Neden bu kadar çok sahte bal var piyasada?
Bunun cevabı için gelin zamanda biraz geriye gidelim ve balın o tatlı yolculuğuna bir göz atalım. Balın hikayesi neredeyse insanlık tarihi kadar eski. Düşünün, 8.000 yıl öncesine ait mağara resimlerinde bile bal toplayan insanlar çizilmiş. Ve sadece bir yiyecek de değil. Antik Mısır'da, Yunan'da, Çin'de bal her zaman bir ilaç, bir şifa kaynağı, yani inanılmaz değerli bir hazine olarak görülmüş. Şimdi günümüze gelelim. Rakamlar gerçekten baş döndürücü. Dünya çapında yılda yaklaşık 1,9 milyon ton bal üretiliyor. Bu devasa pazarda Türkiye'de dünyanın en büyük üreticilerinden biri. İşte bu kadar büyük bir talep ve bu kadar büyük bir pazar maalesef sahtekarların da iştahını kabartıyor. Peki, teoriyi anladık ama biz mutfağımızdaki balın gerçek olup olmadığını nasıl test edeceğiz? İşte şimdi geldik en can alıcı bölüme. Hadi gelin size evde kolayca uygulayabileceğiniz birkaç dedektiflik numarası göstereyim. İlk testimiz su testi. Çok basit. Bir bardak soğuk suya bir kaşık bal bırakın. Eğer bal şeklini bozmadan bir bütün halinde lök diye dibe çöküyorsa bu iyiye işaret. Ama suya karışıp hemen dağılıyorsa işte o zaman şüphelenmek lazım. İkincisi de kağıt havlu testi. Bir damla bal damlatın kağıda. Gerçek bal yoğun olduğu için top gibi kalır, emilmez. Ama sahtesi içindeki fazla sudan dolayı hemen yayılır, ıslak bir leke bırakır. Bir başka klasik test de akışkanlık testi. Kaşığı bala daldırıp yukarı kaldırın. Bakın, eğer bal hiç kopmadan iplik gibi kesintisiz bir şekilde akıyorsa işte o gerçek baldır. Sahtesi ise şurup gibi damla damla kesik kesik akar. Ve son olarak biraz daha heyecanlı bir test, ateş testi. Kibrit çöpünün ucunu bala batırın ve yakmayı deneyin. İçinde fazla su olmayan saf bal kibritin yanmasına engel olmaz. Ama sulu, sahte bir karışımsa o kibrit büyük ihtimalle yanmaz. Tabii ki en iyisi sahte balı hiç eve sokmamak. Bunun için de alışverişte gözümüzü dört açmalıyız. Birincisi kaynağa güvenin. Bilindik, güvendiğiniz markaları veya doğrudan tanıdığınız arıcıları tercih edin. İkincisi etiket okuyun ve unutmayın, üzerinde sadece doğal yazması bir şey ifade etmez. Son olarak da fiyat. Bakın bu çok önemli. Gerçek bal ucuz olamaz. Çünkü arkasında hem arının hem de arıcının inanılmaz bir emeği var. Eğer bir bal gerçek olamayacak kadar ucuzsa bilin ki o muhtemelen gerçek değildir. İşte balın gerçek hikayesi bu. Artık bir kavanoz bala baktığınızda içinde sadece tatlı bir şurup değil, binlerce çiçeğin özünü, milyonlarca arının emeğini ve doğanın müthiş bir kimyasını göreceksiniz. Şimdi size soruyorum, bir dahaki sefere marketin o bal rafının önünden geçerken artık aynı kişi olacak mısınız? Başka bir konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.